Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün oğlumu Arda, mesela Arda'yı yurda vermiştim arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar ee, bakalım Arda ne yapıyor. Hemen gidelim yanına. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Arda arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere babam beni yurda verdi. Ben bu yurttan kaçacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yurttan kaçacağım. Evet ben bakayım aşağıda mı? Aşağıdaysa kaçmayayım. İnşallah beni yakalamaz. Kaçacağım arkadaşlar bu şehirden. Heh, öğretmen yok. Hemen ben de gideyim. Şehirden kaçayım. Arkadaşlar şehirden kaçacağım. Evet arkadaşlar. Arda'ya bakalım arkadaşlar. Şimdi Arda bakalım yurtta ne yapıyor. Evet arkadaşlar bakalım Arda yurtta ne yapıyor? Yurtta mı? Bakayım. Hı, bu yurdun kapısı niye açık? Arda? Arda kaçtı mı yoksa? Hayır Arda kaçmış arkadaşlar, olamaz. Arda kaçmış yurttan. Arda yurttan kaçmış.